Oh. Eldiveni çıkarttım gibi donuyor.
Ya. Bak T nereden çekiyor malı izle. Evet. Savage Gear Pencil. Hop aldım. Aldım. Oo. Dedim ne abi?
Ulan sarmaz.
Sarmaz. Aa, VTD dayanamıyor bu hayvan ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Ayt be, evet. Güzel. Güzel arkadaşlar. İlk atış, ilk balık soğuk ya. Çok soğuk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık 48 santim falan balıklar. Sahtemizde Savage Gear Pencil arkadaşlar. Bu somon avlarına çok etkili bir sahte. Hadi bakalım.